Değiştir. Dur.
Biliyorsun değil mi?
Sesini aç bakayım biraz.
Aslan gibi benim karım olacaktın.
Kız o kadar da değil.
Ya bunlar söylenmiş.
Kız sen yoksa bana sağır mı demek istersin?
Ya bunlar yani
Aa, estağfurullah Pembe abla. Ay ne alakası var?
Sus konuşma.
bunlar söylenmiş.
Kız sesini biraz.
Yani Bülent'i sokmasaydın
Dursun bu kanal böyle Pembe abla.
bir şeyler başlayacaktı ve çok ciddiydin diyor.
Durmasın, değiştir.
Ben de dinlesem.
Kız bu ne biçim program? Allah seni ne yapmasın bilmem ki kız.
Ay ay.
Değiştir onu.
Allah Allah! Bu televizyonun kumandasını kim kırdı be? Tamir etmek lazım.
Önemli değildir baba. Uzaktan komandomuz bozulduysa ya ah, yakından komandomuz vardır. Onunla idare ederiz. Değiştir kız, yakından komando.
Birlikte seç.
Kötüyle imtihan olabilirim ben.
La havle ve la kuvvete. Pembe abla ben hep böyle burada mı duracağım ha?
Affedersin, kötü bir eşe düştünüz.
Konuşma kız.
Burnunuzdan getirin.
Tabii duracaksın.
Sizin imtihanınız böyle olabilir.
Değiştir bakayım, bir de para verip komandoyu mu tamir ettireceğim?
Hayırsız bir çocuk oldu. Çek sürüyor, aile perişan oldu.
Hadi.
Bu ailenin imtihanı olabilir.
Tövbe tövbe!